Herkese selamlar sevgili 7. sınıflar. Mini mini birler, çalışkan yediler. Ne haber, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda gidiyordur. Buldum Melih hocanız güneşli havayı, dolayısıyla ışık mışık hak getire açtım camı, bu şekilde bugün dersimizi işleyeceğiz. Şimdi 9. ders demiştik. Nereden dedik? Tabii ki de mavi tosuncumuz. Allah'ım güneşte de bir başka parlıyor. 7. sınıf matematik video ders kitabımız Mavi Tosuncuk'ta 9. dersteyiz. Ne yapmıştık? Cebirsel ifadeleri işlemiştik. Gayet güzel hallettik ama ne demiştim? İki bölüme ayıracağım. Örüntüler diye de bir kısım var. Örüntüleri dedim ki baştan başa şöyle tek başına işleyelim. Tamam mı? Çünkü örüntüler önemli dedik. Önümüzdeki yıllara da yardımcı olacak bir altlık yapacak bize. O yüzden dikkatle beni takip ediyorsun bu ders. Şimdi onun dışında tabii ödevlere devam ediyoruz. Yine 9. dersi bitireceğim. Bu kitapta sadece bu videolar yok. Haberin olsun. Bundan sonra da ne var? Uygula, pekiştir ve yazılı sorularımız var ki onları eğer kitap da elindeyse mutlaka ama mutlaka çözüyorsun. Çözemezsen sıkıntı yok. Çözüm videoları var. Çözüm videolarından kare kodla ulaşırsın. Oradan da yardım alabilirsin. Ama mutlaka çözüyoruz. Çok güzel sorular var. Hafiften böyle biliyorsun bir gözümüz LGS'ye bakmaya başladı artık. O aylar geliyor. Dolayısıyla yeni nesil sorulara da ufak ufak alışmamız lazım. Bunu da en iyi bu mavi tosuncukla yapabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Eğer hala değilsen kanala abone olmayı da unutma. 7. sınıf devam ediyor. Sonra 8'de 9'da 10'da yine beraberiz. Ve videoyu beğenerek de yine bizlere destek olabilirsin. O zaman ne diyoruz? Haydi ders ekranımıza ve 9. dersimizle devam ediyoruz. Şimdi örüntüler mevzusu gerçekten önemli bir konu. Önce örüntü neymiş bir bakalım. Belirli bir kurala göre dizilmiş sayı dizisine biz sayı örüntüsü adını veriyoruz. Bir sayı örüntüsündeki adım sayısı ile örüntünün terimleri arasındaki ilişkiyi veren şunu diyoruz. Yani mesela 5. adımı bulabilmek için ne gerekiyor? Ne yapmam lazım? İşte 7. adımı bulmak için 7 yazdığımda bana o 7. adımdaki sayıyı vermesi lazım. Bunu veren şey de işte örüntünün kuralı. Biz bunu cebirsel olarak söyleyeceğiz. Ya da örüntünün genel terimi de diyoruz. Yani genel terim diye de söyleyebilir, örüntünün kuralını yazınız diye de söyleyebilir. Burada örüntünün kuralı n değişkeni ile birlikte bir cebirsel ifade olarak gösterilecek. Ne diyorsun hocam? For example. <laughs> For example şu, örneğin şu. 3n-5 diyeceğiz mesela. Diyeceğiz ki biz bir sayı dizisi oluşturduk ve buradaki sayılar 3n-5'e göre gidiyor. Ne demek bu ya 3n-5'e göre gidiyor? Şu demek. N yerine 1 yazarsan sana birinci terimi verir. Yani o ben mesela 60 tane sayı yazdım yan yana. 1'i yazarsan şuraya sana birinci terimi verecek. Kalkıp buraya 7 yazarsan sana 7. terimi de verecek. Mesela 7 yazdım. 3 kere 7 eksi 5. 3 kere 7 21. 21'den 5 çıkar. Aa, 7. terim 16'ymış. Yani tek tek 7. terime gitmene gerek kalmıyor. Anlatabildim mi?
7 tabii kolay. Ya hocam ne olacak gideriz. 77. terimi sorarsam 77 dakika boyunca onu mu bekleyeceğiz? O kadar zamanımız yok. Anlaştık mı? Bu şekilde genel kurallar olacak. Sana soracağız. 3. terim 5. terim kaçtır? Sen de bize laps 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 cevap vereceksin. Yani cebirsel ifadede yerine yazacaksın. Ben sana kaçıncı terimi soruyorsam 5'i soruyorsam 5 yazacaksın. 7'yi soruyorsam 7 yazacaksın. Ya da 2n artı 1 gibi bir kural olacak. Şimdi bir örüntünün herhangi bir adımındaki terimi bulmak için ne dedik? N yerine o adımın numarası yazılır. Genel terim mesela 5n eksi 5 bir örnekte burada var bak. 8. terimi sordum, ne yapacaksın? 8'i şurada yerine yazacaksın. Yani 5 kere 8 artı 1'den hemen şırrak diye 41'i yapıştırıp geçeceksin. Şimdi böyle olunca kolay oldu. <laughs> Matematikçi amcalar da bir huzursuzlanmışlar. Bunu yazarken hani 7. sınıf müfredatı oluştururken ulan demişler buna biraz kolay oldu. Bunu biraz zorlaştıralım. Ne yapmışlar? Kuralı öğrenci bulsun demişler. Ha, orada da neyse ki Melih hocanız sizden taraf. Biz her zaman öğrencinin yanındayız. Şimdi burada ardışık iki, yani kural nasıl yazılır? Ardışık iki terim arasındaki farkı sabit olan örüntülerin, ki bizim mevzumuz bu zaten. Hani sabit mesela beşer beşer artacak, üçer üçer artacak gibi, tamam mı? Burada sabit olan genel örüntülerin genel terimi bulunabilir. Biz bulabiliriz bunu. Nasıl? Şimdi yaklaş. Örneğin 5, 8, 11, 14 bir amcamız başlamış sayı örüntüsü oluşturmaya. 5, 8, 11, 10. Tamam. Hemen neye bakıyorsun? Number step 1. Tamam mı? Step 1. Birinci adım. İngilizce desem var. Oğlum bu nasıl çok yönlülük ya? Örüntünün artış miktarına bakacaksın. Birinci adım. Örüntünün artışı. Bu örüntünün kaçar kaçar artıyor. Bunu tespit edeceksin. İşte bu örneğimiz için bak 5'ten 8'e 3 artmış. Buradan buraya 3 artmış, 3 artmış, 3 artmış, 3, 3, 3, 3 gidiyor. Tamam, harika. Şimdi artış miktarı 3 olduğundan dolayı hani biz genel kural yazacağız ya, mesela genel terim yazacağız. GT diyelim biz ona. Tamam, GT yapmayı unutmayın. Instagram'da da bekliyorum sizleri. <laughs> GT ben yapmayabilirim ama siz kendi kendinize GT yapın. Şimdi burada geri takip. <laughs> Burada genel terim diyoruz biz. Matematikte genel terim bu. Buradaki genel terimi yazarken hani enli bir şey yazacağız ya. Hani sen de artış miktarı da bulmuştun ya. Çak onu n'in başına. 3n. Geçmiş olsun. N'in katsayısı 3 olur. 3n diye başlayacağız. Ama şimdi diyeceksin ki hocam olmadı. Ben hocam 1 yazıyorum mesela, birinci terimi bulamıyorum. Birinci terim 5. Bravo. Seni canı gönülden tebrik ediyorum. Çok güzel bir noktaya parmak bastım.
Çünkü olay bitmedi. N yerine 1 yazdığımızda birinci terimdeki sayı 5'i bulmamız gerekiyor oğlum. 3 ne alaka? Bunu bulabilmek için de gerisinde top sende. Yani artık artı mı yaparsın, eksi mi yaparsın? Onu sen ayarlıyorsun ki burada 5'i elde etmem için şimdi n yerine 1 yazıyorum. 3 kere 1 3. Bunu 5 yapmam lazım. 5. O zaman ne yapıyorum? Artı ikisini ekliyorum. Hadi geçmiş olsun diyorum. GT'miz, örüntümüzün kuralı 3n artı 2 olmuş oluyor. Hepsi bu kadar ya. Temiz. Hadi örnek çözelim. Şimdi örüntülerim var. Genel terimlerini bulacağız. Severiz. Hemen baktın artış miktarı 2, 2, 2 gidiyor. O zaman GT'mi yazıyorum. Hemen 2n. Dakika bir gol 1. Bundan sonracığıma 8'i elde edeceğim 1 yazdığımda. Şimdi ben burada n'e 1 yazarsam 2 kere 1 2'yi verir bana. Ah be. Bu 2'nin 8 olması lazım. O zaman ne yapıyorum? 2n'in yanına artı 6 ekliyorum. Çünkü 2'ye 6 eklersem 8 olur ya hani. O yüzden 2n artı 6'yı buldum. Hemen yandaki. Şimdi hemen ilk iş artış miktarı 7 artmış. Aa burada da 7 artmış. Burada da 7. Ulan bu zaten 7 7 gidecek. Örüntü dediği başta söyledik yani. O zaman GT eşittir. Ne diyorum? 7n yazdım, bir dur. Bir dur. Şimdi burada n yerine 1 yazarsam 7 kere 1'den 7 olur. İyi de benim ilk terimim 5. O zaman bu 7'yi 5 yap. Nasıl yaparsın? 2 çıksak yeter. O zaman 7n eksi 2 diyorum. Şimdi inanmadım mesela. Üçüncü terimi bulalım. Mesela ben burada şu kuralda n yerine 3 yazdığımda 19 çıkmasını beklerim. Bakalım. Şimdi n yerine 3 yazarsam 7 çarpı 3 eksi 2 olacak. 7 kere 3 21. 2 çıkartırsam gerçekten 19. Şaşırdık mı? Lan ne şaşırıyorum? Matematik bu. Kuralları, terimleri, her şey sabit. Yakaladık. O zaman C'deyim. Hemen bunu da tokatlayalım. 4 artmış, 4 artmış, 4. Tamam. GT'mi yazıyorum. 4n. 4n ile bismillah başladık. İlk adım attık. Sonracığıma ama 12 yapmamız gerekiyor. Haydi ilk terim. Yani ben şimdi burada n'e 1 yazarsam 4 kere 1'den burası 4. O zaman benim bunun yanına 8 eklemem lazım ki birinci terimde olayı halledeyim. Aslında birinci terime kontrol ediyoruz ama bunu neden yapıyoruz? Kolay olduğu için. N yerine 1 yazmak işimize geliyor. O yüzden. Yoksa üçüncü terimden de bu işi yapabilirsin. Gerek yok ama. Şimdi inanmıyorsan istersen mesela ikinci terime bak. 2 yazarsam 4 kere 2 8. Bir 8 daha toplayınca 16. Bak 16 çıktı. Çünkü genel terimi bulduk. Şimdi bunu buldun ya, ben sana 100. terimi de sorabilirim. Patron çıldırdı. Kalemi de böyle fırlattım. 500. terimi de sorabilirim. N yerine 500 yazar, patır kütür bulursun. Hadi devam. Şimdi 8'den kaça gitmiş?
19'a 11 artmış. 11 artmış. 11 artmış. Oğlum o zaman GT'mizin girişi belli. 11N. Ama başta 8 yazıyor. Şimdi ben burada n yerine 1 yazarsam 11 çarpı 1'den 11 elde ederim. Olmaz, benim bunu 8 yapmam lazım. Nasıl yapacağım? 3 çıkartarak. O zaman 11n eksi 3 diyeceğiz. Mevzu bu kadar. Şimdi bu sefer kuralları ben verdim. Örüntüde istenen terimi sen bulacaksın. Nasıl yapıyorsun? 3n artı 15. 6. terim mi? Yaz burada 6'yı yerine. 3 kere 6 artı 15. 3 kere 6 18. Hadi bir de 15 ekleyelim. Ne yaptı? 33 mü? Hatalıysam düzeltin. Şimdi buraya geldim. 9. terim. N yerine 9 yazıyorum. 10 çarpı 9 eksi 15. Gerisi aynen ha. Hiçbir değişiklik yok. Burada o zaman ne olacak? 90'dan 15 çıkaracağım. 75 diyorum. Olur mu? 70, 80, 90. Bence oluyor. Şimdi sıradaki 15. terim istiyoruz. Hemen 8 çarpı n değil 15 diyeceğim. Artı 1. 8 kere 15. Iy, en sevdiği işlemler Melih hocanızın. 120 mi? Vallahi 120 herhalde. Bir de ekleyince 121. Tamam, geçtim. Şimdi burada 8. terim. Ha bak. 54 eksi 5n. 54 eksi 5 n değil. 8. terimi istiyorsam 8 yazacaksın. Hemen yapıştırdın. 54 eksi 8 kere 5 40. Çıkarttın ettin derken cevap 14. Burada şunu da söyleyeyim. Sayı örüntülerinde negatif sayılarda olabilir. Mesela ben burada sana 20. terimi sorarsam n'e 20 yazacaksın ya. 5 kere 20 100 diyeceksin. 54'ten 100 çıkınca negatif sayı çık. Olabilir. Olabilir. Bir sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Şimdi geldim 10. soruma. Şekilli şukullu sorular. Matematikçi amcalar da bunları çok sever, çokça da kullanırlar. Genel terimini ve 12. adımdaki kare sayısını bulacağız. Önce GT'den başlayalım. Şimdi diyeceksin ki hocam sayı yok. Ya var aslında. Burada 3 yazıyor işte. Çünkü 3 tane kare var. Burada 5 yazıyor. Çünkü 5 tane kare var. Burada da 2, 4, 6, 7 tane. Tamam. Belli işte 3, 5, 7 diye gidiyor. Kaçar kaçar artıyor. İkişer ikişer. O zaman GT'miz 2n diye başlayacak. Burada 3 var. Dolayısıyla ben n yerine 1 yazdığımda 2 kere 1'den 2. Benim bunu 3 yapmam lazım. O yüzden artı 1 ekliyorum. GT'miz 2n artı 1 çıkıyor. Bir de 12. terim sorulmuş. Bonus. Hemen alayım 12. terimimi. Sadece genel kuralda 12 yazacağım. Easy. Hemen 2 çarpı 12 artı 1'imi ekledim. Telefonlarınızı kapatın diye daha önce söylemiştim değil mi? Telefonları da kapattıktan <laughs> sonra 2 kere 12 24, 1 ekledim 25. Hadi geçmiş olsun.
11. 11. sorudayız. Kibrit sayacağız. Kibrit çöpü. Bakalım. Soru kaçma soru. Çözeceğiz seni. Yapacak bir şey yok. Şimdi burada örüntünün 8. adımını bul diyor sadece. Ama mecburen biz genel terimi bulmak zorundayız. Genel terimi sormak zorunda değil. Ama biz bulmak zorundayız. Çünkü 8. adıma başka türlü gidemem. Hadi bakalım. Şimdi say. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada 6 tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Burada da 16 tane var. <laughs> Şimdi çok güzel sayarım ha. Efsanevidir benim sayışlarım. Şimdi burada bir 5 artmış. Burada da 5 artmış. GT geliyor. Hazır mısınız? 5N. Tabii ki de 5N ile başlayacağım. Ama ilk terimim 6. Yani ben şimdi burada n'e 1 yazarsam 5 kere 1'den 5. Benim bunu 6 yapmam lazım. Yanına 1 eklersem o iş olur. Genel terim bulunmuştur. Hadi beni 8. adıma götürün. Ne yapacaksınız? 8. adım ya da 8. terim diyeceğiz. O da nedir? Genel kuralımız 5n artı 1'di. O yüzden 5 çarpı n değil. 8. adımı soruyoruz. 8 yazacaksın. Artı 1. 8 kere 5 40. 1 topladım 41. Yapıştırdım. Geçtim. Evet, 12. adıma geldik. 12. sorumuz. 12 miydi? 12 neydi bunun İngilizcesi ya? İlk 6 adım verilmiş. Genel terim soruluyor. Hadi buyur buradan yak. Genel terim nasıl bulacağız? Aradaki farkı bilmiyorsun değil mi? Şahane. Aslında biliyorsun. Şimdi bak, biraz değişik bir soru. Biz partikül matematik kitabımızda böyle değişik sorulara yer verdik. Şimdi bak, bu 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. adımlar değil mi? Evet. Bu bir örüntü mü? Evet, söylemişiz, örüntü demişiz. O zaman bu belli bir kurala göre gidecek. Yani her iki terim arasındaki artış her zaman aynı olacak. Tamam. O zaman ben sana şunu derim. Burada 18'i biliyorsun, burada 30'u biliyorsun. Bunlardan yola çık. Buradaki artış miktarı neyse buradaki de o, buradaki de o. Değil mi? Evet. Şimdi bana şunu söyle. 30 ile 18 arasındaki fark kaçtır? 30'dan 18 çıkarsan 12. Heh, bu 12 farkı şurada 3 parçaya böleceksin. Dolayısıyla her bir adımdaki farkı bulacağız. Dörder dörder gidiyormuş. Bu kadar. Bak şimdi kontrol. 18'e 4 ekle 22, 4 ekle 26, 4 ekle 30. Hadi geçmiş olsun. Sen şimdi ne soruyorsun? Genel terim. Genel terim için artık kolları sıvayabilirim. Hemen dedim ki GT eşittir. Dörder dörder gittiği için 4N.
Ama burada birinci terimimiz yok. Buluruz ya, ne olacak? Dörder dörder gidiyor. Şimdi sağa doğru artıyorsa sola doğru da azalacağım. Azal 14. Bir 4 daha azal 10. Al sana birinci terimi de buldum. Başka isteyen var mı? Peçeteye yaz gönder. İstediğini bulurum. Çünkü benim örüntümün artış miktarı belli. Birinci terimi 10 bulduysam hemen kontrollerimi yaparak GT'mi tamamlıyorum. Burada n'e 1 yazdığımda 4 kere 1'den 4. İyi de bana bunu 10 yapın çünkü birinci terim 10. 4'ü nasıl 10 yaparsın? 6 ekleyerek. Hadi geçmiş olsun. GT'mizi de bulmuş olduk. Rastgele 6 terim deseydi bak bunu yapamayabilirdim. Yani daha doğrusu ilk terimi bulamayabilirdim. İlk 6 adım dediği için birinci, ikinci, üçüncü diye çok rahatlıkla çözebildik. Tamam. O kadar zor da size gelmez zaten. Haydi son soru. Last question diyoruz. Seda kardeşimizin kumbarasını patlatacağız. Para miktarları günlere göre yukarıdaki gibi bir örüntü oluşturmuş. Selin'in diyor 15. günde kumbarasındaki para miktarı 12. günde kumbarasındaki para miktarından kaç lira fazladır? Bu nasıl bir soru ya? Bakalım. Bir kere örüntüyse madem bu sabit artacak. 108'den 120 hop 12 artmışsın. 120 100, hop 12 artmışsın. Şu an bana müthiş bir tüyo verdin. 12 12 artıyoruz dedin. Bitti. Hocam hadi genel terim bulalım. Sonra 12. günü bulalım. 15. Hayır. Ben yaşlıyım. Küt diye düşer bayılırım. O kadar fazla adım bana gelmez. Uyanıklık peşinde koşacağım. Tembel adam uyanıktır. Şimdi bak bana 15. günle 12. gün arasındaki farkı soruyor. Şimdi bu 12. gün, tamam mı? Hop bir sonra ne olur? 13. gün. Hop bir sonra ne olur? 14. gün. Hop bir sonra 15. gün. Bu ikisinin arasında örüntü kaç kere zıpladı? Şurada bir zıpladı. Burada 2, burada 3. 3 kere zıpladı. Örüntü her zıplayışında kaç artıyordu? 12. O zaman bana arasındaki farkı sormuş. 12. günde kaç para var? 15. günde kaç para var? Umrumda bile değil. Aradaki farkı soruyorsan şunu diyeceğim. Burada 12 arttı, burada 12 arttı, burada 12 arttı. Yani totalde 3 kere 12 36 TL'lik bir fark olduğunu söyleyebilirim. Tamam. Basit düşüneceğiz. Örüntüler çok zevkli konulardır. Dolayısıyla ben burada bırakıyorum. Kalanı sana homework ödevini verdim. Tamam. Evet sevgili 7. sınıflar, kısacık şöyle 9. dersimizin 2. bölümünü de halletmiş, tokatlamış, bitirmiş olduk. Ne yapıyorsun? Dediğim gibi 7. sınıfı tas tamam tamamlayabilmen için bak güneş de nasıl da parlıyor ya. Şurada 7. sınıfı tas tamam tamamlayacak. 8. sınıfa seni hazırlayacak. Yeni nesil sorularda gelişmeni sağlayacak. Mavi tosuncukta çalışıyorsun.
Hocam ben geç mi kaldım hala edinmedim diyenlere söylüyorum, önümüz yarı yıl tatili. 16 günlük müthiş muazzam tatil. O tatilde de eksiklerini kapatırsın, hem de böylece aslında birinci dönem tekrarını da yapmış olursun. Şahane olur. Kesinlikle dolayısıyla öneriyorum, tavsiye ediyorum. Açıklama kısmında da linkini bulabilirsin. Ya evet, öğrenci milleti tabii maddiyat konuşmak çok doğru olmaz ama bir kahve fiyatına dışarı çıktığında bir kahve alsan, bir yanına bir şey alsan gitti. Bir kahve fiyatına senin bir seneni çok sağlam bitirmeni aslında vaat ediyorum burada. Söylediğimiz şey muazzam ve buna sadece kitap gözüyle de bakmanızı istemiyorum açıkçası. Çünkü bu bir video eğitim paketi. Video eğitim seti aslında. Çünkü sen bu kitabı alıyorsun, bak karşıma geliyorsun. Birlikte özel ders formatında gidiyoruz. Yetinmiyoruz, seni ödevlere gönderiyorum. O ödevlerin de çözüm videoları var. Bak bir pakette, bir video eğitim paketi de orada var. Muazzam içerikleriyle, yani dop dolu bir kitap aslında bu. Dolayısıyla o yüzden tavsiye ediyorum. Bir diğer noktada da ufaktan yarı yıl tatili geliyor. Planlamaya da önem vermenizi tavsiye ederim. Şimdiden planlama defterini edinin. Yarı yıl tatiline planlamayla artık başlayıp ikinci dönemi ona göre ilerletelim. Melih Hoca'dan bu kadar. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki derste yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.